Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bilgisayarınıza Winamp nasıl indirilir, bugün size onu göstereceğim. İlk arama kısmına şey yazıyorsunuz. Winamp indir. Ben önceden yazmıştım. Tıklıyorsunuz. Sonra gezginler net yazıyor. Winamp indir gezginler diyor. Tıklıyorum. Ve gördüğünüz halde burada Winamp çıktı. Ve ben bu Winamp'ın linkini size vereceğim zaten. Açıklamalar kısmında bu uygulamayı, Winamp'ı indirmek için altta linki bulunacak. Geleceksiniz. Burada Winamp 5.9.999 indir yazıyor. Tıklıyorsunuz. Siz indiriyorsunuz. Ben tabii ki indirmeyeceğim. Çünkü bana yüklü. İndiriyorsunuz işte, kuruyorsunuz. Sonra Winamp'a çift tıklıyorsunuz. Bekliyoruz açılmasını. Ne kadar uzun sürüyor var ya. Çok uzun sürmüyor da benim bilgisayarımda öyle sürüyor da. Niye acaba, ben de bilmiyorum. Şuraya kuralım da düzene koyalım. Aga niye açılmadı? Bir daha tıklıyorum. Sinek geldi abi. Heh. Açıldı. Açılacak. Açıldı, açılacak yani. Açılmıyor. Winamp'ın simgesi altta açıldı. Winamp açık görünüyor. Açıyor şu an. Ve gördüğünüz halde burada çıktı. Mesela Averi'yi açalım. Sistem sesi açık mı ona bakayım.
ريحة هلي هلا بالليلي هلا.
بتالي العمر، هلا هلا بالأولي، هلا بريحة هلي، هلا باللي إلي، هلا بتالي
Arkadaşlar ses geliyor da olabilir, gelmiyor da olabilir, tam bilmiyorum. Gelmemişse kusura bakmayın.
العمر، هلا هلا بالأولي. تمنيتك وجيت فيك أحلام لقيت، خطيت وما خطيت ولا تزعل علي. تمنيتك وجيت فيك أحلام لقيت، خطيت وما خطيت ولا تزعل علي. بك موت أنا وأفارق العنا، معك ألقى الهنا وأظل معتلي. أحبك موت أنا وأفارق العنا، معك ألقى الهنا وأظل معتلي. تمنيتك وجيت فيك أحلام لقيت، خطيت وما خطيت ولا تزعل علي. تغيب بيتك وجيت فيك أحلام لقيت، خطيت وما خطيت ولا تزعل علي. ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي، ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي، ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي، ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي. أحب ريحة هلي، هلا باللي إلي، هلا بتالي العمر.
Evet arkadaşlar, yani Winamp böyle bir güzel bir uygulama. Size tavsiye ederim. Bir de VLC Media Player'ı çok tavsiye ediyorum size. Şimdi bir de bakıyorum da YouTube kanalıma abone hiç olmuyorsunuz bakın. Bundan çok mutsuzum. Bana da abone olun. Beni kırmayın. Beni de mutlu edin be. Beni de mutlu edin. Arkadaşımın kanalı 137 abone. Ve videolarını herkes çok izliyor. Benimkini hiç izlemiyorsunuz. Benimkini de izler misiniz be? Benimkini de izleyin be. Beni mi kıracaksınız arkadaşlar? Benim de izleyin be. Kanalıma bakın. Bakın kanalıma bakın. Altta zaten kanalım direkt çıkacak. Benim kanalım direkt çıkacak. Bakın 27 abonem var, eski kanalım. 27 abonem, hadi 15.000 izlenmem var da. Bakın şu videoyu daha dün attım. Şunu. Hatta bakın izleteyim size. Açayım. Açılıyor şu an. Hadi hadi. Açıldı açıldı.
Yapamazsın.
Tabii.
Bunu paylaştım. İzlememişsiniz. Bakın bir görüntüleme ya. Bir görüntüleme almış bakın. Bu videolar eski videolarım hep. Kanalımı kapatmıştım. Yeniden açtım. 27 abonem var ama 27 kişi hiç seni izlemiyorlar. Bunlar da eski. Arkadaşlar beni mutlu edin. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Bugün Winamp nasıl indirilir onu gösterdim. Emeklerime karşılık like ile abone atın. Bana yeter. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.